2025 yılında 2024 yılı için yaptığımız çalışmaların basına duyurulması kahvaltı programından hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Makine İkmal Müdürlüğü bünyesinde ise bu yıl biliyorsunuz ki Makine İkmal Müdürlüğü Erzincan'ın en büyük araç parkına sahip olan müdürlüğü. Yani ne karayolları buraya yetişebiliyor, ne Erzincan Belediyesi buraya yetişebiliyor. Ciddi büyük makineleri var ve ciddi çalışmaları var. Aynı zamanda bizim bir atölyemiz var, kadememiz var. Bozulan her aracı Erzincan'da yapılamayacak büyüklükteki araçları dahi bizim atölyemizdeki şeflerimiz, makine ustalarımız yapabiliyorlar. Bununla ilgili de zaman zaman araçların yenilenmesi gerekiyordu. Bununla ilgili de yine tasarruf tedbirleri olmasına rağmen, gelirlerde daralmamız olmasına rağmen İller Bankası'ndan gelen paylarda bu yıl Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığımız hibelerle hem sahadaki iş makinesi araçlarımızı genişlettik hem de yolda kullanabildiğimiz kamyonlarda iyileştirmeler yaptık. Ben sırasıyla saymak istiyorum. 2 adet Hidromek marka kazıyıcı yükleyici alındı. Bir adet toprak silindiri alındı. Bunlar bahsettiğim markalar da piyasada yani bu işi bilenler tarafından kabul görmüş markalar. Bilginiz olsun. Yol çizgi aracı aldık. Aldığımız yol çizgi aracı şu an Erzincan'da onun üstüne daha bir araç yok. Bilginiz olsun. Yapay zeka ile çalışıp istediğiniz her şeyi yolda yapabilecek kabiliyete sahip bir araç. Yol bakım aracı aldık. Önceki yıllarda damperle kaldırıp sıcak asfaltı yola dökmek suretiyle bir iyileştirme yapılıyordu. Artık öyle değil. Yapay zeka ile çalışan bir robot var. Robot alanı görüyor. Arkadaşlar da ileriye alıyorlar aracı. Sonra arkasından istediğiniz miktarda malzeme dökerek bu işi gerçekleştiriyor. 2 adet kombi sati kaplama aracı aldık. Şu an kombi araçlarımız, kombiye sati kaplama araçlarımız iki kişiyle çalışıyor. Bir operatör, bir de gözcü, formen. Eskiden bu işi yapan sayıda kaç kişiydi? 4 kişiydi ve 4 arabaydı. 3 araba 4 kişiydi. Şimdi bir araba 2 kişiye düştü. Bu da yakıttan tasarruf, zamandan tasarruf, iş gücünden tasarruf sağladı bize. Bu sayede bu yıl 170 kilometreye varan bir yol yapım çalışması, yol iyileştirme çalışması yapılabildi. İnşallah bu araçları artık her ilçeye bir tane düşecek şekilde genişlettiğimizde ilimizdeki köy yollarının tamamı asfaltlanmış olacak. Bununla ilgili artık bir sorunumuz kalmayacak. Kışın küreme maksatlı, kar küreme maksatlı kar bıçakları almıştık. Bunları köylerimize teslim ettik, muhtarlarımıza teslim ettik. Yeniden talep edenler oldu. Onlarla ilgili çalışmalar devam ediyor.